Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin 38. bölümünün 3. fragmanı, izleyicilere tarihi bir yolculuk sunarak heyecan dolu anlarla dolu. Bu bölümde, Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü fethetme kararlılığı yeniden ön plana çıkıyor. Onun stratejik hamleleri ve karşısındaki engeller fragmanın dikkat çeken unsurları arasında. Fragman, Haçlılar ile yapılan zorlu mücadelelere, ordunun hazırlıklarına ve Selahaddin Eyyubi'nin liderlik yeteneklerine vurgu yapıyor. Dostluk ve ihanet temaları, hikayeye derinlik katarken, izleyicileri etkileyici savaş sahneleri ve duygusal anlar bekliyor. 38. bölüm, Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü fethetme yolundaki azmini ve liderliğini gözler önüne sermeyi vaat ediyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.